Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hassasiyetimi veriyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Gayet iyi. M249 olmasına rağmen biliyorsunuz kendisi bayağı seker. Buradan başka M4 alalım. M4 deneyelim bir de. Görüyorsunuz bu mesafeden bile. Azıcık daha uzaklaşalım. Bir de neyle deneyelim? Gelin AKM ile deneyelim bir de. AKM yine seken bir silah ama görüyorsunuz çok sekmiyor yine. Bir susturucu var mıydı burada? Bakayım. Ay, yanlış susturucuyu aldık. Heh. Bir de susturucuyla deneyelim. Susturucuyla bence daha az sekiyor. E işte AKM'de tam iyi olmuyor da. Veya Groza ile deneyelim. Groza da seken bir silah. M4'te bir daha göstereyim. Nerede M4? Bu susturuculu hala mı? Böyle. Hep 6x gösterdim. De bir 2x de gösterin. 2x hiç kimse sevmiyor ama. Yine de gösterelim. Lazer. Ben bunların hepsini bir alayım. Cam da. Çanta var mı burada? Yok. Yapacak bir şey yok. Mu var. Şunu at, şunu at. Sadece dürbün olsun. Tamam. 6x holografik. 3 bunlar. Bir de lazer. Bakayım her dürbün var mı? 6x, 4x, 3x. Her dürbün var. 8x içinde 8 içinde bir tane AVM alalım. Başka Kar 98 geldi galiba. AVM alalım. Her dürbün var görüyorsunuz. 8x deneyelim bir de.
Böyle. Lazer. Arkadaşlar ben tam tutturamıyor da olabilirim. Konuşamam. Fena değil. Bu da. 3x aman 3x'e geçelim. 3x bayağı iyi. 4x. 4x, 6x'i gösterdik zaten hep. Hadi şimdi geçelim. Arkadaşlar ben jiroskop kullanmıyorum. Her tablette de olacak diye bir şey yok. Ben tabletten oynuyorum bu arada. Telefonda da belki olmayabilir. Ya her tablette olmayabilir ama siz yine kullanmadığınız bir şeyde yapın. Örnek veriyorum, düşükte yapın. Özelleştirici kullanmıyorsanız onda yapın. Sezon uzmanında yapın. Size bağlı. Benim üçüncü şahıs dürbünsüz %70. Ben böyle yavaş yavaş geçiyorum. Siz bakarsınız. Böyle arkadaşlar. Ben dediğim gibi jiroskop kullanmıyorum. Hatta görüyorsunuz. Aç. Hatta açalım şimdi bir. Yani kullanmıyorum. Kullanamıyorum. Şu an şekilden şüküle girdim. Ama yine kullananlar vardır belki. Ben kullanamıyorum dediğim gibi. Hemen şuradan bir jiroskopu kapatalım. Kapalı. Arkadaşlar bir de butonlarımı merak edenler için ben iki parmak oynuyorum. Ve böyle. Hatta şöyle nasıl gösterilir o? Tam ben de hızlı kopyala.
Tamam. Kaydetme. Yani arkadaşlar ben nasıl şey olduğunu bilmiyorum da. Ne siz buradan yaparsınız herhalde. Yapmak isterseniz. Hatta şu biraz sıkıntı oluyor benim için. Şunu bir dakika. Şu şurada olsun. Taşımayı kullanmıyorum genelde. Burada kalsın. Böyle yapalım hatta. Hatta ne yapalım? Bunlar böyle. Bunları buraya getirelim. İyi tamam. Güzel böyle. Yok. Güzel değil. Güzel. <laughs> Neyse tamam, iyi böyle. Şu an kayıtta mıyız? Evet. Kayıtta ol... Neyse işte. Hassasiyetleri durdurup durdurup yaparsınız. Size başka şeyler de göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Şimdilik böyle olsun. Görüşürüz. Bay bay.